Ozan Ergündoğan.
Ki bu mitinge vahim ve vahşi bir saldırı düzenlendi. Şimdi bu devlet, bu devletin siyasi partileri, bu devletin hükümeti bu vahşi saldırıyı, bu katliamı basit bir terördür diyerek geçiştiremez, geçiştiremeyecek, geçiştiremeyecek. Bunlara seslenecektik. Daha ne kadar gencecik bedenlerimizi feda edeceğiz? Daha ne kadar çocuğumuzu buzdolaplarında saklayacağız? Daha ne kadar insanımız keskin nişancıların hedefi olarak hayatını kaybedecek? Daha ne kadar bizim yüreklerimizin, bizim bedenlerimizin üstünde savaş dansı yapacaklar? Buna sessiz kalamayız, kalmamak için alandaydık. Biz işçilere, emekçilere seslenecektik. Biz işçiler, emekçiler biliriz ki savaş bizim için her zaman yıkım ve yoksulluktur. Ve biz daha ne kadar savaş bütçeleriyle bizim hakkımız olanın tırtıklanmasına izin, kasalara doldurulmasına izin vereceğiz diye soracaktık. Daha ne kadar açlık sınırının altında olan asgari ücrete teslim olacağız? Buna sessiz kalamayız diyecektik. Onun için o meydandaydık. Biz gençlere seslenecektik. Diyecektik ki onlara, sizin geleceğinizi yok eden, sizi savaşlarla geleceksizleştiren, uyguladıkları politikalarla geleceksizleştiren, gencecik bedenlerinizi kirli savaş için elinizden alan, buna daha ne kadar sessiz kalabiliriz? Buna kalamayız.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Evet, 1977 1 Mayıs'ında bu bedeli DİSK'e ödettiniz. O sonuçlarla bu bedeli DİSK'e ödettiniz. Şimdi 10 Ekim'de de bu bedeli KESK'e ödettiniz. Fakat ödettiğiniz bu bedel hiçbir zaman artık 10 Ekim'den itibaren hiçbir oyununuzu eskisi gibi oynayamayacaksınız. Bu açık. Oynayamayacaksınız. Buna izin vermeyeceğiz. Buna izin vermeyeceğiz. Buna izin vermeyeceğiz.
Faşizme karşı omuz omuza.
Biz ki demokrasi ve barış, diktatörlük ve demokrasi, savaş ve barış ikilemlerinde her zaman barış ve demokrasi mücadelesiyle emek mücadelesini iç içe yürütmüş bir konfederasyonuz. Bizi buradan geriletemezsiniz. Bizi yok ederek, bize bedel ödeterek buradan geri adım attıramazsınız. Barışın savunucusu olmaya devam edeceğiz. Bizi pasifize edemezsiniz. Bizi geriye itemezsiniz. O barışın masasına sizi oturtacağız eninde sonunda. Buradan kaçış yok. Çünkü her savaşın bir barış uğrağı vardır. Biz o uğraktayız. O masaya oturacaksınız. Bizim gencecik bedenlerimiz toprağa düşmeyecek artık. Sizin hırslarınız yüzünden ölmeyecek artık. Şimdi bir kere daha tekrarlıyorum. Sizin ezberinizi bozacağız bu kez. Bu kaçınılmaz. Sizin ezberinizi bozacağız. Bu kaçınılmaz. O ezber öyle bir bozulacak ki sizin üstünüze, ellerinize, başınıza, gözünüze sıçramış olan bizim bütün kanlarımızın bedelini ödeteceğiz size. Ödeteceğiz, ödeteceğiz. Biliyoruz ki biz naif bir barış mücadelesi yürütmüyoruz. Biz militan bir barış mücadelesi yürütüyoruz. Siz de bunun farkındasınız zaten. Onun için biz barış için çelikten ve süngerden bir kalkan olacağız. Bunu bilin. Biz emekçiler olarak, işçiler olarak, kadınlar olarak, gençler olarak, bütün ötekiler olarak çelikten ve süngerden kalkan olacağız. Biliyoruz ki gideceksiniz. İktidardan da gideceksiniz. Gidecekler mi arkadaşlar? Gidecekler mi yoldaşlar?
Gidecekler. Belki de gitmeden önce aslında bu ülkenin sınırları dışına kaçmak isteyecekler. Bu mümkün. Şimdi bizim işçiler, emekçiler, bütün ötekiler, kadınlar, gençler olarak bir tane görevimiz var. O sınır kapılarını tutup sizin çıkmanıza izin vermeyeceğiz. O sınır kapılarını kapatacağız size. Ve döktüğünüz bütün kanların, yaptığınız bütün katliamların hesabını ödeyeceksiniz teker teker, teker teker. Aşk olsun ki, andolsun ki bu kez unutturamayacaksınız. Bizim yitirdiklerimiz sınıf mücadelesinde yeni bir eşik oluşturacak yoldaşlarım. Hepimizin başı sağ olsun. Yaralı arkadaşlarımıza buradan acil şifalar diliyorum. Bir kez daha tekrarlıyorum. Yoldaşlarım, o sınır kapılarını tutacağız, tutacağız, tutacağız.